Selamünaleyküm. Gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana Diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Bakın Kasım'ın son ayındayız neredeyse. Dikenler tacımın her tarafı cıvıl cıvıl çiçek açtı. Bakın hala tomurcukları da var. Bakın şurada da göstereyim. Ne güzel açmaya başladı benim güzel kızım. Güzel annesini hep böyle mutlu ediyor. Dostlarım, güzel takipçilerim, bugün güzel dostlarım, güzel takipçilerim, bugün pek bir moralim yok. Moralim bozuk. Dün biliyorsunuz YouTube'da çöktü. Yani bir tek çökmedi, kısıtlama yaşandı. Taksim'deki olaylar yüzünden. Allah milletimize zeval vermesin. Ölenlere başsağlığı diliyorum şimdiden. Yaralılara da Allah şifasını versin inşallah. Gerçekten çok moralim bozuldu. Ama yine de bugün sizlere video atmaya devam edeceğim. Peki güzel dostlarım. Ben bu dikenler tacını nasıl açtırdım, nasıl korudum? Öncelikle dikenler tacınızın böyle güzel çiçek açmasını istiyorsanız sulamasına dikkat edeceksiniz. Bakın toprağım nemli. Yani ben bunu bir hafta daha sulamayı düşünmüyorum. Artı peteğinizin, hani peteğiniz şu an hepimizin petekleri yanmaya başladı. Mermeri çok yakınsa, peteğiniz açıksa çiçeklerinizi etkileyebilir. Yaprakları böyle sararabilir. Yani benimkinde sararma yok yani örnek veriyorum. Bu bir iki tane sararma zaten her zaman olur. Sararmalar olabilir çünkü diplerden direkt kuruyabilir. Ve ayrıyeten sulamaya da çok dikkat etmelisiniz artık. Çünkü artık çeşme suları dostlarım soğuk akıyor ve doğrudan çeşmeden sularsanız çiçeklerinizin şu dipleri, kökleri üşüyebilir, yaprakları sararabilir. Ve bir de saksısına her zaman dikkat edin dostlarım. Nasıl diyeyim? Yani saksısı toprağı iyi olmalı. Şöyle diyeyim bakın, şöyle elimi diken batmadan göster. Yani böyle kökü sallanmamalı, sağlam olmalı. Yani saksısı dar olmamalı. Yani çiçeğiniz konforlu, rahat etmeli. Bir de çeşmelerinizde eğer sorun varsa, sularınızda sorun varsa, çok kireçliyse dostlarım 5 litre suyun içine 2 limon damlası veya 3 limon damlası damlatın. O kirecini alır. Çok fazla da damlatmayın. Ondan sonra limon, gerçi zararlı olmaz limonun C vitamini de ama yine de önlemimi alalım. Çünkü hani limon da artık hani bir kür olduğu için hem çiçekleriniz çok sever o limonun, hem de suyu kirecinden arınır. Çiçeklerinizden daha iyi verim alabilirsiniz. Peki Mesela sulamadan önce çiçeğinizin üzerine sıcak su ekleyebilirsiniz, alıştırabilirsiniz veya akşamdan suyunuzu doldurursunuz, bekletirsiniz. Veya peteğinizin üzerine koyun dostlarım, sulamadan 1-2 saat önce suyunuzu muhakkak ılıştırın ve bunlara dikkat edin. Ve artık ben bunu doğrudan camın önüne koyuyorum. Çünkü camın önüne koymak önemli. Çünkü güneşin artık pek bir hükmü kalmadı. Benim bu dikenler tacını koyduğum çiçeğimi koyduğum odam ise zaten normalde de öğlenden sonra güneş alırdı. Şimdi direkt koyuyorum. Öğlenden sonra güneş alıyor. Zaten normalde de öğlenden sonra güneşin pek hükmü olmadığı için kışın da zaten pek bir hükmü olmuyor. Yani aydınlı, ışıklı ortamı dikenler tacı çok sever. Camın önünü hani eğer çok fazla sıcak alıyorsa perdenin arkasına alabilirsiniz ama artık güneşin pek bir hükmü kalmadı. Bizim bu bölgemizde, yani kendi ben Konya bölgeme göre konuşuyorum. Belki daha sizin bölgeleriniz hala sıcaktır. Çok fazla sıcak alıyordur. Peki bugün sizin karşınıza ne ile çıkacağım dostlarım, onu da anlatayım. Bu bir mangal kömürü dostlarım. Bu mangal kömürü ne işe yarar? Bildiğiniz üzerine çiçeklerimiz hani vitamine ihtiyacı oluyor. Mesela biz sebze meyve yetiştiriyoruz ki topraktan yetiştiriyoruz ve toprakta her türlü minerali alıyor ve daha sağlıklı oluyor sebzelerimiz, çiçeklerimiz, ağaçlarımız. Mesela ağaçlarımız bile çok güzel verim sağlıyor. Nasıl veriyor? Peki çünkü o dışarıda yetişen havadan, sudan, topraktan her türlü vitaminini aldığı için gübrelerden daha verimli oluyor. Biz de evdeki çiçeklerimiz dışarıda olmadığı için dışarıdaki yetişen, seralarda yetişen bitkilerin hani o dengini sağlamak için dostlarım bu mangal kömürünü kullanacağız. Çünkü mangal kömürü de kendi içinde demir vitamin salgılıyor ve çiçeklerin daha gür, daha böyle mesela açması veya tomurcuğa gelmesini sağlıyor. Peki biz bu işlemi nasıl yaparız? Onu da anlatayım. Dostlarım şöyle bunu açıyorum mesela. Sulandırabilirsiniz çiçeğinizi. Yani çiçeğinizi suyunuzu da sulandırabilirsiniz. Veyahut benim gibi şöyle bakın ortasını oyup mangal kömürünü şöyle serpebilirsiniz de. Sulandırıp suyunuzu bekletip suyunuzu süzdükten sonra doğrudan köklerine gelmeyecek şekilde, yani şu kısımlardan sulayarak da yapabilirsiniz. Veya doğrudan saksınızın tam köklerine gelmeyecek şekilde bakın toprağa gelecek, topraktan Dostlarım dikenler tacına geçecek. Öyle de yapabilirsiniz. Bakın. Şimdi ben bunları tekrardan üzerlerini mangal kömürünün üzerlerini kapatıyorum. Şöyle kökü gelen yerleri de alıyorum ki dostlarım direkt kökten köke gelmesin vitamin. Toprağa gelsin. Topraktan çiçeğime gelsin. Sulayınca zaten bu yavaş yavaş verecek işlemini, yani topraktan çiçeğimize vitaminli böyle aktaracağız. Bakın gördüğünüz gibi şöyle kömürler köklerine gelmeyecek şekilde toprakla birbirine özleşti. Benim toprağım özel bir sera toprağı değil. Ondan sonra ya alınan topraklardan değil, bildiğimiz doğrudan bahçe toprağı. Ben çoğu çiçeğimi hep bahçe toprağıyla yetiştiriyorum dostlarım. Hani özel tür menekşeler olsun, normal menekşeler olsun, diğer hani yetiştirilmesi hani zor bitkileri de ben bahçe toprağıyla yetiştiriyorum. Yanmış fışkı kullanıyorum dostlarım. Yanmış fışkı diyorlar bizim Konya'da. Yanmış fışkı nedir? Onu da açıklayayım. Yanmış fışkı şu hayvanları hani tezekleri hani affedersiniz atıkları hayvanların. Onlar böyle kuruduğu zaman hani yanıyor ya hani dışarıda güneşte, biz onlara yanmış fışkı diyoruz Konya'da. Onları bahçemize ekerken veya çiçeklerimizi ekerken gübre olarak sağlıyoruz bunları ve çiçeklerimize çok büyük katkısı oluyor. Eğer elinizde yanmış fışkı varsa veya alabileceğiniz bir yerden varsa muhakkak çiçek ekerken o fışkıyı karıştırın ama çok fazla karıştırmayın. Hani az karıştırın çünkü yanmış fışkı da çiçeklerinizi yakabilir kuvvetli olduğu için. Hani ona da dikkat edin. Dostlarım, güzel takipçilerim. Ben şimdi bunu az sonra sulayacağım. Az bir şey, çok sulamayacağım. Çünkü toprağım çok hani şey değil. Sadece vitamin alması için sulayacağım. Ondan sonra vitaminim, kürüm iyicene toprakla birleşecek. Topraktan sonra çiçeğime yerleşecek inşallah. Bugün benim anlatacağım bunlar. Bana o güzel vaktinizi ayırdığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Sizlere şu güzel kızlarımla veda ediyorum. Allah'ım sen bizi, Türkiye'mizi böyle kötülüklerden koru. Türkiye'miz de umudumuz da çiçeklerimiz de böyle güzel güzel açsın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Arısoyun Hobileri YouTube, Instagram adresime de sizleri bekliyorum. Oradan da beni takip etmeyi, destek olmayı unutmayın. Ayrıyeten Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma da beğeni ve yorum atmayı unutmayın dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.